Merhaba, bugün Gate.io borsasının Android uygulamasından nasıl futures işlem yaparız? Yani kaldıraçlı işlem nasıl yaparız? Onu göreceğiz. Öncelikle burada söylenenler yatırım tavsiyesi değildir. Ekrana da yansıtırım, onu da okuyunuz lütfen. Kanala abone olmayı unutmayın. Büyüyelim. Şimdi geldik böyle. Android uygulamasını indirdik. Klasik kayıt olduk. Kayıt olmadıysanız da alttaki linkten kayıt olabilirsiniz. Transfer dedik. Çünkü kendi hesabımız arasında transfer yapacağız. Ben 5 dolarlık şöyle futures account'ımı spot account'tan futures'a transfer now diyorum. Transfer gerçekleşti. Şimdi gidiyoruz futures'a. Futures'a bakıyoruz. Şöyle bir güncelliyoruz. Evet, 5 dolar 59 cent var. Şimdi geldik buradan. Enstrümanımız Casper. Şu an ben bunun teknik analizini yaptım. 11.24'ten ya da biraz daha üstünden 11.26 tarzı şöyle şuradan longumuzu açıyoruz. Şöyle ilk olanı tıklarsanız mesela ikinciye tıklıyorum, hemen bak şuraya atıyor. Limit order kısmına atıyor. Üçüncü sayıya tıklıyorum. Atıyor. Burada alıcılar var, satıcılar var. Yani buradan şu alıcı yeşil olanı tıklarsanız beklersiniz biraz ama direkt mesela 12'ye tıklarsanız ilk satıcıdan alırsınız bunu. Burada market order varmış. Market order da var ama market order her zaman daha pahalı olduğu için limitten girmek daha mantıklı. Şöyle 11.25'ten ben koyuyorum longumu 20x göstermem amaçlı. OK diyorum. 11.25 price'ı gösteriyor bana 11.25 2'den 960 Casper. OK diyorum. Evet, success diyor, başarılı. Ama şey başarılı. Order başarılı. Bak burada order'ımız görünüyor. Orders kısmında. Daha bu gerçekleşmedi yani. Bak fill price diyor. Yani dolan fiyat yok. Fill quantity yok. Daha yok yani. Bu bekliyor. Şu an limitte yani. Aslında şöyle 11.25'te biraz az olmuş olabilir ama kalsın. Yani göstermek amaçlı. Gerçi şöyle bir de marketten de girilebilir. İlk satandan da girilebilir de.
Ben gösterme amaçlı şöyle bunu cancel diyorum. Şöyle bak, ilk satana tıklıyorum. 12.17 2'den satıyor adam. Geldim. Hatta 12.07 12.07 oldu. 12.07'ye geldim. Hatta 12.05 oldu. Şöyle bak, değişiyor işte. Market order'ın özelliği burada devreye giriyor. Direkt marketten en düşüğünden veriyorsunuz ama fee'si yüksek oluyor bu sefer. Mesela bak burada 12.03 oldu. Şu 12.05'e tıkladım ilk satana. Bakalım buradan alabilecek miyiz? 20x de çok riskli bu arada. Yani 20x demek %5 kaybederse direkt, yani bu fiyat %5 değer kaybederse direkt likide oluyorsunuz demek. Onun da riskini söyleyeyim. Aslında burada biraz düşürelim riskimizi. 10x yapalım. Tabi bunları teknik analiz yaptıktan sonra yapıyoruz. Tekniğe göre de 10x fena değil. Yani ben yaptım teknik analizi. 10x fena değil. 20x hani biraz daha riskli. Tabi bunlar riskli işlemler. Paranızın hepsini de kaybedebilirsiniz. Ben buradan 12.17'den ya da 12.05 mi diyeyim? 12.05'ten long'umu açıyorum. 10x. Bakalım olmuş mu? Positions. Aa, oldu. Bak direkt %7 kayıptayız. Kaçtan girdik? Bak open. Nerede yazıyor? Aa, Enterprise 11.35 mi? O kadar düştü mü ya? Bana o zaman bu şeyden verdi. Marketten verdi. Hadi. Ya böyle açtık şimdi. Bu 10x'lik bir pozisyon. Bak 10x nerede yazıyor? Nerede yazıyor 10x? 10x şurada yazıyor. Ama mesela bu pozisyonun bak isolated 10x diyor. Isolated demesi şey demek. Yani bu sadece bu mesela bunu kaybederseniz sadece kaybınız girdiğiniz kadar olur. Mesela 5 dolarla girdiyseniz 5 dolar olur. 5 dolarımız vardı başlangıçta. Bak 50 dolarımız varmış gibi gösteriyor. Buradaki olan olay spot account'unuza, yani normal wallet'unuza bir zarar vermiyor şimdilik. Yani ben de korkuyordum ilk başta hani spot'taki param da gider diye ama öyle bir şey olmadı şu ana kadar.
Tabi bunlar riskli işlemler. O yüzden kendi riskinizi alarak girin. Böyle açılıyor yani. Tabi burada mesela buraya girdiniz. Size der ki işte şunlar böyle risk içerir, şöyle risk içerir. Onları da kendiniz çözün. Onu yani çözebilirsiniz. Girmek istiyorsanız bu piyasaya. Ona göre girin. Ya burada kaldıraçlar çünkü bayağı fazla. Mesela Casper değil de mesela diyelim ki BTC'den 100x açılabiliyor. 100x açılabiliyor. Ama burada 100x çok riskli yani. Yani %1 gitse sizin istemediğiniz yöne doğru likide olursunuz. Ya onu da yüze tamamlayarak yapabilirsiniz yani o hesabı. Mesela %1 ile 100x açtınız. 100 çarpı 1 yani %1 gitse siz de gittiniz. 50x açtınız mesela. Şöyle 50 çarpı 2 yani %2 gitse siz de likide oldunuz. 25 yaptı mesela. 4 ile çarp %4 gitse likide oldunuz. 10 %10 gitse likide oldunuz. 5 %20 tarzı. Evet. Böyle açılıyor. Market pahalı biraz fee'si ama en uygun fiyatı bulmak için de market iyi. Böyle avantajları, dezavantajları var. Abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Büyüsün yani kanal. Teşekkürler.